Burası Hollanda. Yüz ölçümü Sivas'ın 1,5 katı olmasına rağmen dünyanın en büyük 3. tarım ihracatçıları. Önlerinde sadece Amerika ve Brezilya var. Ki bu ülkeler Hollanda'nın 200 katı toprağa sahipler. Bunun temeli 20 yıldan fazla bir süre önce ülkenin şu slogan etrafında birleşmiş olması. Yarısı kadar kaynak kullanarak 2 kat daha fazla üret. Sonuçlar ise şaşırtıcı. Hollanda, Avrupa Birliği'nin tüm tarım arazilerinin yalnızca %1'ine sahiptir. Ancak Avrupa'nın gıdasının %6'sını üretir. Hollandalı çiftçiler her yıl 1,5 milyon tondan fazla soğan yetiştiriyor. Bunun yalnızca %8'i ülkede kullanılırken kalan %92'si ihraç ediliyor. Patates verimleri ise dönüm başına 20 tonu aşıyor. Bu küresel ortalama olan 9 tonun 2 katından daha fazla. Hollanda'daki bir patates çiftçisi Hindistan'daki bir çiftçiden dönüm başına 2 kat daha fazla patates, Brezilyalı bir çiftçiden ise 3 kat daha fazla buğday elde ediyor. Tabii ki bu durumun dünyaya büyük de bir bedeli oluyor. Negatif kısımlara ileride değineceğiz. Peki bu kadar üretim nasıl mümkün oluyor? Hollanda'nın yarısından fazlası tarım arazisi. Bunun da ötesinde ülke gıdasının büyük bir kısmı kapalı alanlarda yetiştiriliyor. Neredeyse 900 kilometre karelik ürün cam altında üretiliyor. Bu seralar yıl boyunca faaliyet gösteriyor ve geleneksel tarlalara göre %90 daha az su ve %97 daha az tarım ilacı kullanılıyor. Daha da çarpıcı olan Hollanda'daki bir dönüm sera tarımının geleneksel tarımda 10 dönümlük araziyle aynı verimi sağlaması. Su kullanımında Hollanda çiftçileri 1 kilo domates yetiştirebilmek için yalnızca 4 litre su kullanırken Çin'de aynı miktar için tam 283 litre, dünya ortalamasındaysa 230 litre su kullanılıyor. Hollanda'daki üretim verimliliği diğer tüm ülkelerden çok daha ileride. Ülkenin bu başarısı otomasyon ve veriye dayanıyor. Hassas tarım standart haline gelmiş durumda. Dronlar ve sensörler bitki sağlığını izliyor, toprak nemini takip ediyor ve her bir bitkiye besin dağılımını optimize ediyor. Hayvancılık çiftliklerinde robotik sağım sistemleri ve otomatik yem üniteleri yaygın. Sonuç, dünyanın diğer çoğu ülkesinden daha fazla üretim yapan, daha az kaynak ve iş gücü kullanan bir sistem. Ama bu verimlilik gökten inmedi. Doğrudan 2. Dünya Savaşı'nda yaşananların sonucuydu. 1944-45 kışında Hollandalı demiryolu işçileri müttefiklerin Hollanda'ya ilerleyip Ren Nehri üzerinden Almanya'ya geçiş köprüsü kurmayı hedefleyen Market Garden operasyonunu desteklemek için greve gitti. Eindhoven gibi bazı şehirler kurtarılsa da operasyon tam başarıya ulaşmadı ve ülkenin batısı, yani en büyük nüfus merkezlerinin bulunduğu bölgeler Alman kontrolünde kaldı. Grev misillemesi olarak Almanlar yiyecek ve yakıt sevkiyatını durdurdu ve kıtlık başladı. Üstüne bir de sert bir kış geldi. Şehir halkı günlerce soğukta yürüyerek patates için değerli eşyalarını takas etti. Bazıları lale soğanı ve pancar yiyerek hayatta kaldı. Günlük tayın 580 kalorilere düştü. Bu ortalama bir insanın alması gereken kalorinin sadece 1/4'i. Bu olaya açlık kışı denildi. Sonunda 22 binden fazla insan öldü. Krizin büyüklüğü Hollanda'nın politikalarını tamamen değiştirdi. Savaştan sonra hükümet gıda güvenliğini ulusal bir öncelik haline getirdi. Tarımda yoğunlaşmayı, mekanizasyonu ve uzmanlaşmayı teşvik etti. Çiftçiler modern ekipmanlara yatırım yapmaları ve üretimi genişletmeleri için devlet desteği aldı. Eğitim ve araştırma yeni teknikler ve daha yüksek verim etrafında koordine edildi. Tedarik zincirlerini ve fiyatlandırmayı istikrara kavuşturmak için kooperatif ağları güçlendirildi. Savaş sonrası hızlı nüfus artışının neden olduğu kentleşme nedeniyle toplam tarım arazisi azalmasına rağmen tarımsal üretim %60'ın üzerinde arttı. Gübre kullanımı 3 katına çıktı.
Süt verimi ikiye katlandı. Aynı dönemde üniversiteler uygulamalı tarım bilimi programları oluşturmak için devletle ortaklık kurdu. Hollanda'nın tarım eğitiminin tacı Wageningen Üniversitesi'dir. Wageningen kasabasında bulunan bu kurum, ABD ve Çin'deki büyük kurumlardan bile önce tarım bilimi alanında dünyanın en iyi kurumu olarak kabul edilmektedir. Etrafındaki bölge, üniversitenin etrafında kümelenmiş 1500'den fazla tarım ve gıda şirketi, laboratuvar ve startup nedeniyle Silikon Vadisi'nin tarımsal versiyonu olan Gıda Vadisi olarak bilinir. Dünyanın en büyük 20 tarım ve gıda şirketinden 15'inin Coca-Cola'dan Nestle'ye kadar Ar-Ge merkezleri Hollanda'da bulunmaktadır. Çoğu Wageningen'a 50 kilometrelik bir mesafede yer alıyor. Bazıları ortak araştırma laboratuvarları işletiyor, diğerleri ürün bilimi veya gıda güvenliği alanında yeni modelleri test etmek için üniversite ekipleriyle sözleşme yapıyor. Gıda sisteminin neredeyse her parçası, tohumlar, soğuk hava depoları, paketleme, lojistik, otomasyon sadece kısa bir sürüş mesafesinde. Ancak bu sadece yarısı. Gıda Vadisi'nin yanı sıra Tohum Vadisi de var. Bu ise Kuzey Hollanda'da bulunuyor. Burası Enza Zaden ve Incotec gibi dünyanın en iyi tohum şirketlerine ev sahipliği yapıyor. Bu firmalar daha yüksek verimli ve iklime dayanıklı tohum çeşitleri geliştirmeye odaklanmıştır. Örneğin Enza Zaden, küresel çapta mahsulleri harap eden kahverengi buruşuk meyve virüsüne dirençli bir domates yetiştirmek için moleküler markalama teknolojisi kullandı. Tohum Vadisi'nin ölçeği küreseldir. 100'den fazla ülkeye 1200'den fazla sebze çeşidi tedarik ediyorlar. Her gün 2,5 milyar insan Hollanda'da geliştirilen tohumlardan yetiştirilen sebzeleri yiyor. Bu 18 milyonun altında nüfusa sahip bir ülkenin sınırlarının çok ötesinde küresel tarımı şekillendirmesine olanak sağlamıştır. Bir de Hollanda'nın tarıma benzersiz bir şekilde uygun olmasını sağlayan kendi coğrafyası var. Ülke oldukça düz ve alçak olup tarım arazilerinin çoğu bir zamanlar su altında olan ve polder olarak bilinen geri kazanılmış arazilerde yer alıyor. Bu topraklar zamanla yağmur ve nehir sularıyla tuzdan arındırıldı ve verimli delta toprağı haline geldi. Bu arazide doğal bitki örtüsü veya rakip ekosistemler olmadığı için yoğun tarım için mükemmel bir boş sayfa haline geldi. Aslında Hollandalılar sadece iyi tarım arazisi bulmakla kalmadı, onu mühendislik yoluyla yarattılar. Hollanda'nın neden bu kadar çok tarım ürünü ihraç ettiğine dair denklemin bir diğer yarısı daha var. Ve bu da Rotterdam Limanı sayesinde. Burası sadece Hollanda'nın değil, tüm Avrupa'nın ana limanıdır. Avrupa'ya giden çoğu şey önce Rotterdam'dan geçer. Bu ihracat rakamlarının aslında şişirildiği anlamına geliyor. Çünkü oradan ihraç edilenlerin neredeyse yarısı daha önce ithal edilmişti. Örneğin küresel pazarın %20 ila %25'i ile kakao çekirdeği ithalatında dünya lideridirler. Ancak aslında sadece bir kısmını kendileri tutarken geri kalanı Fransa ve Almanya gibi ülkelere yeniden ihraç edilir. Elbette tüm bu üretimin bir de olumsuz tarafı var. Sonuçta rekor kıran verimlilikle tüm dünyayı çevresel maliyetler olmadan besleyemezsiniz. Hollandalılar aşırı yoğun tarım sistemi nedeniyle büyük miktarda karbondioksit yayıyorlar. Ayrıca tüm Avrupa'daki en yüksek hayvan yoğunluklarından birine sahipler. 2017'deki verilere göre 4 milyon sığır, 10 milyon domuz ve 100 milyon tavukları var. Bu kadar çok hayvan, özellikle domuzlar ve inekler, toprağa ve su sistemlerine aşırı azot akışına yol açarak toprak asitlenmesine, biyolojik çeşitlilik kaybına ve su kirliliğine sebep oluyor. Hollanda hektar başına diğer tüm Avrupa Birliği ülkelerinden 4 kat daha fazla azot bileşiği yayıyor.
Bu azot sorunu yoğun siyasi protestolara yol açtı. Hollandalı çiftçi protestolarını duymuş olabilirsiniz ve tam olarak bununla ilgiliydi. Kriz olarak nitelendirildiği için mahkemeler hükümete emisyonları hızlı bir şekilde azaltmak için bir plan hazırlayana kadar azot yayan projelere izin vermeyi durdurmasını emretti. Böylece kritik altyapı ve konut geliştirme dahil olmak üzere 18 bin inşaat projesi yeni bir strateji oluşturulana kadar bir gecede askıya alındı. Ekonomi risk altındayken Hollandalı milletvekilleri akıl almaz bir şey önerdi. 2030'a kadar ülkenin hayvan nüfusunu yarı yarıya azaltmak. Doğal olarak bu çiftçileri çileden çıkardı. 1990'dan beri çoğunlukla teknolojik gelişmeler sayesinde azot emisyonlarını neredeyse %66 azaltmışlardı. Aynı dönemde kırsal alandaki devlet hizmetleri şehirlerdeki yatırımlar lehine kesilmişti ve yarım yüzyıldan fazla bir süredir hükümet politikaları çiftlikleri genişletmeye teşvik etmişti. Şimdi ise tam tersini yapmaları söyleniyordu. Binlerce çiftçi bu yüzden protesto için sokaklara döküldü. Traktörleriyle otoyolları kapattılar ve protestolar düzenlediler. Protesto hareketlerinin sembolü olan ters çevrilmiş Hollanda bayrakları evlerden bir savaş sancağı gibi asıldı. Gübre ve saman yığınları ateşe verildi. 2000'den fazla traktör tıkalı otoyollarda ilerleyerek Hollanda'nın tarihindeki en yoğun sabah trafiğini yarattı. Bu protestolar daha küçük de olsa hala bugün devam ediyor. Çiftçi protestolarından bir siyasi parti bile kuruldu. Çiftçi Vatandaş Hareketi. Ve bu kenarda kalmış bir grupta değil. 2023 Senato seçimlerinde en çok yeni sandalyeyi onlar kazandı. 17 partili bir parlamentoda 6. oldular. Peki ne yapılıyor? Başlangıçta mahkemeler tarafından belirlenen hedef 2030'a kadar azot emisyonlarını yarıya indirmekti. Ancak Hollanda hükümeti emirlere karşı gelerek bu süreyi 2035'e erteleyeceğini söyledi. Bunu nasıl yapacakları ise savunmasız doğa alanlarının yakınlarındaki çiftlikleri küçülmeye, yer değiştirmeye veya daha temiz teknolojilere yatırım yapmaya teşvik etmek için yeni bir 2,2 milyar avroluk başlangıç paketi. Paket gönüllü olarak hayvan çiftliklerini kapatanlar için 750 milyon euro ve süt üreticileri için üretimi azaltmaları karşılığında 627 milyon euro dahil olmak üzere hayvanlarını satmak isteyenler için gönüllü alımları kapsıyor. Doğa restorasyonu için de 100 milyon euro ayrılmış durumda. Tüm bunlara rağmen Hollanda dünyanın tarım ve gıda süper gücü konumunu kaybetmeyecek. Çünkü dünya onlara çok bağımlı halde. Tarım endüstrisi için ufukta daha da büyük bir sorun var. Gezegen önümüzdeki 40 yıl içinde tüm tarihteki çiftçilerin son 8000 yılda hasat ettiğinden daha fazla gıdayı sürdürülebilir bir şekilde üretmek zorunda. Ve Hollandalıların bu mücadelenin ön saflarında yer alacağından hiç şüphe yok.